Birbirimizin çocuklarına sahip çıkalım. Birbirimizin çocuklarına. Ben oğluma bir şey... Bakın ben Türkiye'nin her yerinde konferans veriyorum. Oğlum beni dinlemiyor. Oğlum beni dinlemiyor. Çünkü onun için bir babayım. Akşam eve giden pijamalarını giyen bir babayım. Bir komutanla konuşmuştum. Adam ordu komutanı. Kızım beni dinlemiyor diye. Çünkü onun için babasın sen. Komutan değilsin. 1000 tane asker emir verebilirsin. Onlar için komutan ama kızın için babasın. Akşam eve gelen, yemek yiyen, özür dilerim tuvalete giden, yatan kalkan bir adamsın sen. Ama onun gözünde ya millet gittiğim zaman okullarda herkes ayağa kalkıyor. Benim oğlum gelince kalkmıyor. Çünkü onun gözünde babayım. Ama orada eğitmenim. O yüzden biz birbirimizin çocuklarına sahip çıkalım. Sen gördüğün zaman Şenol abinin oğlunu uyarı ver. Çünkü Şenol abi dediği zaman onu algılamaz, algılar kapalı. Dinlemiyor onu. Onun için bir baba. Her zaman onu uyaran, ona özellikle anneler, kızlarla bunu çok yaşarlar. Aman anne, aman anne, hep anne, hep anne, öyle mi anne? Ama Ayşe teyzesi gel kızım ya yardım et şurada bir sohbet, hemen koşa koşa gider yardım eder. Ama annesi dese aman Allah'ım fiyat figan kopar.